Dünkü patlamada ölen şehitlerimize Allah rahmet eylesin ve ailelerine Allah büyük sabır versin kardeşlerim. Hepimizin de başı sağ olsun. Cidden dünkü olay fazlasıyla kötüydü. Bunu sizle paylaşmak istedim tekrardan, yani sizlere söylemek istedim açıkçası. Hepimizin başı sağ olsun kardeşlerim. Ne mutlu Türk'üm diyene. Türk olduğum için fazlasıyla gurur duyuyorum. Kıtlık Jack halen yaşıyor mu? Nabersiniz kardeşlerim? Ben FANTASTİK Ceo. One Piece animesinin 768. bölümünün incelemesine hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir bölümdü. 10 üzerinden 7, 7.2 verebileceğim bölümlerden biriydi. Şaşırtıcı sahneler vardı. Bizi tekrardan ters köşeye yatırılan, böyle kafamızdaki soru işaretlerini tekrardan ortaya koyan bölümlerden biriydi açıkçası. Diğer bölüm zaten önceki bölüm fazlasıyla şaşırmıştık ve bu bölümde tekrardan Momonosuke'nin ailesiyle ilgili biraz bilgi öğrenmemiz, Wano ülkesiyle ilgili az çok bilgi öğrenmemiz güzel oldu diyebilirim. Ve bir sonraki bölümün öngörüsünde Poneglyph'lardan bahsetti ve aynı zamanda Yonko korsanlarının sağ kolu, Yonko'nun sağ kolu Kıtlık Jack yaşıyormuş biliyorsunuz. Kıtlık Jack'i zaten Zou adasında bizimkiler Inuarashi'ye, Nekomamushi'ye işkence yapmıştı. Adayı yerle bir etmişlerdi ve Doflamingo'nun yakalandığını öğrenince Doflamingo'yu kurtarmak için Fujitora'nın gemisine Doflamingo'yu kurtarmaya gitmişti. Fakat başarısız olmuştu ve gazetelerde Kıtlık Jack öldü haberi yayınlanmıştı. Ve şimdi Kıtlık Jack'i tekrardan gördük ve Kıtlık Jack şöyle bir cevap verdi. Oradan ölü gibi mi gözüküyorum falan diye bir yanıt verdi oradaki adamlarına ve cidden Kıtlık Jack fazlasıyla böyle bir asi karakter. Zaten fark ettiyseniz üstü başı sargılıydı ve yara içindeydi. Jack iyi bir savaşa girmiş. Keşke bize Fujitora ile olan savaşını, orada Doflamingo'yu kaçırmaya çalıştığı sahneyi, gemilere saldırışını gösterseydi bizim için çok daha iyi olabilir diyorum. Bu yönden buraya eksi not verebilirim. Keşke bize o sahneyi gösterselerdi. Biraz farklı sahneler görebilirdik. En azından Kaido'nun adamının gidip Fujitora gibi bir amirale saldırması, içinde Sengoku'nun tuzurunun olması, Doflamingo'nun acaba ne tepki, ne konuşma yapacağı. En azından buradan 3-4 bölüm çıkabilirdi belki de. Her neyse, bence önemli bir sahneydi. Bu sahneye es geçmeleri kötü olmuş. One Piece evreninde böyle gizemli sahneleri, savaşları hep böyle bize göstermeden es geçmeleri, sadece bize haber olarak yansıtmaları kötü oluyor ya. Cidden ben istiyorum hani Jack'in Fujitora'ya nasıl hareketler sergileyeceğini, Fujitora'nın o arada neler yaptığını görmemiz. En azından Fujitora'nın gücü hakkında bize biraz daha bilgiler verebilirdi ama bunu bize yansıtmamaları hiç sevmiyorum açıkçası kardeşlerim. Her neyse, bölümün başında bize Jack'i böyle bir gösteriyorlar ve ondan sonra tekrardan Luffy'lere dönüyorlar. Zaten biliyorsunuz Inuarashi ile Nekomamushi Kozuki ailesine, hanedanına bağlı bir Birlikmiş ve bunlar sonuna kadar Kozuki ailesine bağlılarmış ve onları arkadaşları olarak görüyormuş. Bu bilgiyi edinmiş olduk. Aslında bu sahneden sonra şöyle bir sahne var. Kinemon falan açıklama yapıyor, size anlatmak istemiştim falan filan diye Luffy'lere. Ama fırsat olacak vakit yoktu diyor. Harbiden de fırsat olacak vakit yoktu. Çünkü Luffy'ler Doflamingo ile uğraşır vaziyettelerdi orada. Her neyse daha sonra Kinemon arkasındaki Kozuki ailesinin armasını çıkarıyor, böyle beline dövme olarak yaptırmış. Arma aslında dövme mi tam olarak bilmiyorum. Baskı da olabilir. Çünkü bazen biliyorsunuz One Piece evreninde böyle garip bir baskı var. Damga. Damgayla da yapmış olabilirler onun vücuduna. Fisher Tiger'da da vardı aynısı. O tür bir arma aslında. Her neyse Kozuki ailesi önemli bir aile olacak bizim için. Her neyse öyle Kinemon şeyini gösterdi, istiyorsanız inanmıyorsanız diye Inuarashi Nekomamushi. Herkes böyle şaşırdı bir an baktı falan zaten. Minkler bile şaşırdı. Bu bölüm Minkler bile şaşırdı. Her neyse Luffy'ler aralarında tartışırken daha sonra Inuarashi ile Nekomamushi kedi ve köpek kavgasına tekrardan tutuşmaya başlarken onlar da bir de böyle bir geçmişte bir şeyler yaşanmış. Fark ettiniz mi? Geçmişi sineye çekelim diyor Nekomamushi falan. Geçmiş derken hangi geçmişten bahsediyor? Inuarashi ile Nekomamushi arasında geçmişinde neler oldu tam olarak? Geçmişinde bir şey olmuş ki bunlar sürekli kavga ediyor. Tamam, kedi köpek olması, bir de onların içindeki sezgiler, hayvansal sezgiler ayrı bir şey. Bunlar yine de geçmişinden bir şeyler yaşanmış ki, bir savaş olmuş ki, bir kayıp var ki ortada. Bunlar bir savaşa tutuşuyor sürekli. Her neyse geçici Inuarashi Nekomamushi böyle bir kapışma yaparken Momonosuke artık dayanamıyor. Orada bir müzik verdiler bize zaten kardeşlerim. Siz de fark etmişsinizdir. Alttan bir müzik verdiler. Bir an ne oluyor dedim ben. Hani Momonosuke bu müzik ne alaka? Kralların akisi mi gelecek dedim hani. Öyle bir müzik verdiler açıkçası. Cidden zaten bu yeni dünyanın müziklerini çok iyi yansıtıyorlar. O fon müzikleri falan çok iyi oluyor. Momonosuke'ye böyle bir müzik verdiler. Momonosuke'ye böyle etrafa grafiklere bir an böyle mavi yaptılar. Beyaz şeyler uçuştu falan. Momonosuke durdu durdu sinirlendi böyle. Inuarashi Nekomamushi kavga etmenizi istemiyorum deyince zaten herkes bir şok. Herkes bir şoka girdi. Çünkü Momonosuke gibi velet, boklu velet birisinin böyle gidip Inuarashi ile Nekomamushi'ye böyle bir tepki vermeleri ki Inuarashi ile Nekomamushi bayağı sağlam karakterler. Bizi şaşırttı. Bayağı şaşırttı. Hani Raizo'yu bunlar güvende saklıyordu, Kinemon falan derken artık olaylar yavaştan oturdu ve Momonosuke kardeşlerim Kozuki ailesinin Oden'in varisiymiş. Oden de eski Wano Krallığı'nın başıymış yani. Oranın federal lorduymuş. Orayı yönetenmiş aslında. Ve şogunmuş aslında açıkçası, böyle diyeyim size. Ve Oden Sama hakkında bize ileride daha çok bilgi verecekler mi? Çünkü varisi diyor. Varisi demek bir de Federal Lord'dan bahsediyor. Daimyo diyor. Eski Japonya döneminde kardeşlerim bir sürü daimyolar vardı. 150-180 tane falan diye düşünün bir hanedanlıkta. Daha doğrusu bir feodal dönemi yönetim vardı diye düşünün. Mesela bir Japonya var, tamam mı? Ben şöyle anlatayım size, anlatamadım. Japonya'da, tamam mı, federal lordlar var. Bu lordlar hepsini bir hanedanlıklara bağlı.
Hanedanlıklara bağlı ve bunlar da hani hangisi şogun seviyesine gelirse onlardan biri şogun oluyor. Onun hanedanı şogun oluyor. Şimdi demek ki Oden şogun olmuş ki kardeşlerim, Momonosuke de onun varisi oluyor. Anladın mı? Çünkü daimyolardan bahsediyor. Bundan bize bahsediyor. Aslında bu nokta fazlasıyla önemliydi kardeşlerim. Her neyse bu noktayı size açıklamak istedim. Momonosuke aslında prens gibi bir şey yani. Değil ama gibi bir şey yani. Çünkü zaten verdikleri tepkileri görüyorsunuz Inuarashi'de Nekomamushi'nin. Bu prens olmasaydı, normal bir hanedanlığın oğlu olsaydı böyle davranır mıydı Inuarashi ile Nekomamushi? Bu nokta fazlasıyla önemliydi. Zaten bir ara Inuarashi bize Raftel'den falan da bahsetmişti. Acaba bu işin sonunu nasıl oraya bağlayacaklar? Her neyse bu nokta fazlasıyla önemliydi. Zaten daha sonra Inuarashi ile Nekomamushi'nin diz çökmesinden olayların ne kadar büyük bir boyutlara ayrıldığını buralardan görebildik kardeşlerim. Cidden Momonosuke önemli birisi. Bunu bu bölümde anlayabildik. Yani eğer aptal değilseniz, ben de değilsem eğer olabilirim de her neyse bunu anlayabiliriz. Yani bunun için farklı bir şey düşünmeye gerek yok. Bunu anlayabiliyoruz zaten, ortadaki bilgilerden falan bize yansıtılıyor. Her neyse bu noktadaki sahneden sonra zaten Luffy'ler falan iyice aptal oldu. Herkes diz çöktükten sonra Momonosuke Luffy'ye böyle yaptı. Luffy sen de diz çöksene yaptı. Luffy zaten burnunu karıştırıyor orada falan. Senin gibi boklu velet için diz mi çökeceğim lan yaptı. Biz korsanız falan. O sahneler güzeldi. Eğlendim açıkçası. Bu bölümde en kötü olan taraf Zoro. Trafalgar Law bekliyor. Hiç cevap yok. Olayların akışına bakıyorlar. Hiç tepki mepki yok Zoro'dan, Law'dan. Hiç öyle bakıyorlar etraflarına. Neyse o sahneler güzeldi. Böyle aralarında bir konuşma düzenlendiler. Yukarıya doğru tırmanmaya başladılar. Artık Raizo'nun yanına gitmeye başladılar bunlar. Ve artık bir yoldan çıktılar. O yoldan çıkarken hepsi Inuarashi, Nekomamushi olsun, bizim tayfa olsun. Artık ben şöyle bir tepki verdim. İnşallah dedim bu yol dedim bize 2-3 bölüme mal olmaz dedim. İnşallah 2-3 bölüme mal olmaz dedim kardeşlerim. Artık başımız bela eksik olmasın dedim. Artık ilerlesin şu anime dedim. 2-3 bölüm Sanji'yi unuttunuz dedim. Artık gidin Sanji'yi kurtarın. Ne yapıyor? Sanji ne oldu? Oraya gidin dedim artık. Lütfen bu yolda 2-3 bölüm artık geçmesin dedim. Orada bir sinir yaptım aslında kendi kendime. Her neyse o yolda çıkmaya başlarken sonunda böyle bir balina ormanının üstünde gizli bir geçit varmış. Gizli geçite girdiler ve böyle bir tünele girdiler. O ara zaten bize çok farklı müzikler verdiler. Böyle bir tünele girince macera havası güzel yansıttılar bize orayı. Aşağı doğru yürüdüler. Zaten Luffy, Franky, Usopp falan Chopper direkt ninja var, ninja var, ninja var, nin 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 diye böyle hareketli şeyler yapmaya başladılar. Ninja'nın peşine gitmeye başladılar. Ve sonunda Ninja'yı gördüler kardeşlerim. Ninja da paso, sake içen, ağlayan, benim ülkeme neler oldu, ülkeme bir şey oldu değil mi falan diye tepkiler veren biriydi Raizo. Ve bölüm orada bitiyor. Herkes bir sonraki bölümün öngörüsünde Raizo'nun Raizo bu muydu lan diye bir Luffy tepki veriyor zaten. Luffy hayal kırıklığına uğruyor. Luffy'nin böyle suratının Raizo bu muydu yapması çok komik bence. Luffy'nin tepkileri çok iyiydi ve bir sonraki bölümün öngörüsünde Zou Adası'nda Poneglyph'ların bir tanesi varmış.
Bu nokta çok önemliydi. Bu bölüm ve öngörüsü bölümün böyleydi ve bölüm tamamen sonlandı kardeşlerim. Aslında Poneglyph'lardan bahsetmek istiyorum ama bunu bir sonraki bölüme aktaracağım. Biraz da size hani görün Poneglyph'lar hakkında bilgi. Bölümden görün aslında, bakalım ne tepki verecek Robin olsun, Luffy olsun, diğerleri olsun. Bize Inuarashi ne bilgiler verecek, ne aktaracak. Bunları öğrenelim. Ondan sonra Poneglyph'ları tekrardan sizlere böyle ayrıntılı şekilde anlatırım kardeşlerim. Bu bölümün sonuna geldik. Aslında biraz teori yapmak istiyorum. Her neyse biraz bahsedelim aslında ileride neler olabilecek falan diye. Jack'i bize göstermişlerdi. Jack'i göstermeleri iyi oldu açıkçası. Kıtlık Jack'in ölmediğini gördük. Kaido'nun adamları ne kadar sağlammış. Aslında onlarla ilgili biraz daha bilgi alabildik. Bu nokta böyle kalsın. Acaba Jack'i bize ileride daha çok yansıtacaklar mı? Bu nokta önemli aslında. Bir de şöyle bir bilgi geldi kafama tekrardan. Hatırlıyorsunuz bölümün Dressrosa'daki Arch'tan sonra Akainu'yu göstermişti, Goracio'ları göstermişti ve Goracio'lar Aokiji Kuzan'ın kara sakallara katıldığını göstermişlerdi. Hatırlıyorsunuz değil mi o sahneyi? Kara sakallarda Aokiji var. Neden Aokiji var? Bu da ayrı bir konu. Aokiji burada, tamam mı? Jack'i bize gösterdiler. Kaido duruyor. Big Mom duruyor. Big Mom'un arcına gideceğiz daha. Çünkü Sanji orada. Oraya gitmek zorundayız. Ayrıca bir de bu nokta var. Bir de işin içinde şey var yani. Oden var. Oden kim? Momonosuke'nin ailesi kim? Wano Krallığı'na bir de dönecek olaylar tam olarak. Oraya nasıl dönecek olaylar? O da işin içinden nasıl yansıyacak? Çünkü Trafalgar Law falan da bahsetti Wano Krallığı'na gideceğiz diye. Ama Sanji'leri kurtarmak için Luffy'ler Big Mom'un yanına gitmeli. Bakalım bize olaylar nasıl yansıyacak? Cidden merak konusu açıkçası. Bir de Edward Weevil vardı bir ara, fark ettiniz mi? Big Mom'un çakma o pardon. Beyaz sakalın çakma oğlu. Çakma mı değil mi onu da tam olarak bilmiyoruz ama çakma gibi gözüküyor şu ara. Ama Kizaru bu Edward Weevil'ın çok güçlü olduğunu söylemişti. Şimdi diyeceksiniz abi oradan oraya nasıl yansıdı? Nasıl atladın sen? Ya ben size sadece böyle ortada gizemli kalan olayları tekrardan gün ışığına çıkarmak istiyorum. Çünkü gerçekten güzel oluyor. Ondan bundan bahsetmek iyi oluyor. Her neyse Edward Weevil bakalım bize nasıl yansıyacak bu karakter. Bir de Shichibukai'ymiş. O da ayrı bir konu. Her neyse bu incelemenin sonuna geldik kardeşlerim. Haftaya bir tane teori videosu paylaşacağım. Manga yerine onu paylaşacağım kardeşlerim. Bu arada mangayı okumuyorsanız lütfen mangayı size tavsiye ediyorum. Ben bu bölümü her şeyi unuturmuşçasına tekrardan sizlere anlatıyorum. Ve cidden animeyi okur izlerken mangayı unutuyorum. Çünkü bir sürü anime izliyorum. Oradan buradan One Piece tekrardan aklımda kalmıyor. Manga okumuyorsanız manga okumanızı tavsiye ediyorum. Eğer mangaya başlayacaksanız Manga Denizi, Tortuga Çeviri ve Korsan Fan'dan bulabilirsiniz. Mangaya başlayacaksanız 815. sayfadan bulabilirsiniz ve ciddi anlamda 3-4 saate mangada güncele gelirseniz fazla kafanızı yormazsınız. Emin olun mangayı mutlaka okuyun kardeşlerim. Bu tavsiyemi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Like atmayı unutmayın ki video biraz daha ön plana çıksın ve diğer kardeşlerim de videoya ulaşabilsin kardeşlerim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın kardeşlerim.